Herkese selamlar. Oba toplandı. Hakan abimiz, canım eşim Kemal, kardeşim Ebrar misafirimiz ve rengarenk yollar.
Ve rengarenk.
Onlar da burada. Onur da burada, Tolga da burada.
Merhabalar.
Onları da göstereceğim sizlere.
Merhaba.
Hakan abinin karavanında.
Evet, şimdi uzun zamandır Hakan abiyle kamp yapıyoruz. Değişmeyen bir şey var. Değişmeyen şeyi size gösteriyorum. Hakan abinin karavanının hali. Değişmiyor, <laughs> hala aynı.
Ya da ben böyle mi gireyim Sen mi böyle gel?
Şimdi bunlar ne yapmaya çalışıyor? Bunlar, biz burada 4 karavan olacağız. Bu karavanları bu alana nasıl yerleştireceğiz? Onun derdindeler.
Şimdi
Gel bir kare yapalım sonra gidip şurada olalım.
Denizciğim,
Efendim?
Yani bence şu kapılar
senin fikrin nedir?
Benim fikrim kare yapalım.
ortada birbirine bak.
<laughs> Küp küp üstünde kapatacağız ya, küp yapalım.
<laughs> Ben de seni destekliyorum da diyorlar ki manzara kapanmasın.
Şurada oturur sabah bence. Ya en güzel manzara biziz ya. Manzaraya ihtiyacımız mı var?
Ya da ben geri geri doğru bırakırım.
<laughs>
Ben de kapıyı içeri doğru almış olurum.
Evet, şu an kimin
Aynen, biriniz öyle olur, biriniz böyle olur.
Ya.
Düşünüyoruz.
Ve daha iyi. U, tam U yapmış.
U mu yapacaksınız, küp mü yapacağız?
Değerli Hakan abi, Deniz'in bir projesi var.
Küp yap.
Ben onu destekliyorum.
Dinleyelim.
Diyor ki bir karavanı şöyle çekelim. Bizim karavanı böyle çek hayatım.
Bir karavan böyle. Üstünü de branda yapalım.
Bak bizim karavanı böyle çek. Bir karavanı böyle çek, bir karavan öyle.
Kendi alanımızı yaratıyoruz.
<laughs> Söyle, söyle.
Neyse keser onu.
Ayin yapacağız ortada.
Söyle.
Bok yemeye mi geldik buraya o zaman? <laughs> Giderdik başka bir yerde böyle bir yuvarlak yapardık yani.
O zaman giderdik başka bir yerde. Ha. Ha.
Pelikanın ortada <laughs> yapardık. Allah Allah.
Böyle kapatsın.
Ben
Tamam böyle böyle kapatacağım.
Bak böyle kapatsın.
bunu kediler için mi koydun suyu?
Sonra sen böyle git. Elçinler de böyle girsin.
Tamam.
Ne kadar az ne kadar çok onu da bir ölç. Şu arabamızın içine bir bakar mısın Allah aşkına?
Tamam iyi.
Seninkine de bakalım mı?
Bak rezil.
Şimdi ama bu karavanda şöyle bir sıkıntı var.
Ya olmadı göster böyle direkt sana bağla.
Aküler yeni takıldı. O yüzden tadilattaydı. Her kampta tadilat yapıyoruz. O yüzden biraz dağınık.
<laughs>
Biraz dağınık. Aküler takıldı.
Çok çekme.
Çok çekmiyoruz. Çok çekmiyoruz.
<laughs> Çok çekme.
Papi nerede?
Papi'yi öne kilitledim.
Hayır.
Şuraya baksana.
Ya bebek ya.
Cihaz var. Cihazın üstünde iki tane şey var.
Beğendin mi?
Dolabın içine aynen. Alabilirim. Dur bakayım.
Ne yapıyorsun?
Bunlara.
Ay, biri geliyor, biri gidiyor, ötekisi orada duruyor. <laughs> Tamam, şu an.
Penseler kimin? Hakan abi.
Gel geri gel geri. Ha, aynen. Gel gel.
Ben çok durmayalım. Bu yine gelecek ya. Kapı.
O işin ne zaman gelecek? O işin gelene kadar.
Aynen. Kapı.
Gidiyor mu?
Vay, televizyon yapmışız.
Yok be, karşı komşunun ya.
He? He?
Almış bir televizyon. Ablacığım.
Ya diyorum ki Hakan abi bunu da şuraya koyalım televizyonu.
Telefon yapmışız. Televizyon yap.
Şuraya koyalım izleyek işte.
Tatlım bu çalışmaz çalışmaz. Uydu anteni lazım buna. Buna anca mavi ekrana bakar dururuz ailecek.
E zaten bunu şeye bağlarız bize. İnternet bir şey bağlayamaz mıyız buna?
Yok, onun için de bir aparat alman lazım. 1000 TL.
Ama görüyorsun değil mi?
Sen onu yatağa yatır. Sonra halledeceğiz.
Yani televizyonla kaldım elimde böyle. <laughs> Yani şimdi biz burada Dijitürk, Netflix bir şey izleyemiyoruz mu?
Eşim gelmeden yok, onu izleyemiyoruz. Onu cep telefonundan izliyoruz. Veya laptop varsa şeyden.
Al ekran.
Laptop getirmedik. Keşke getirseydik.
Tuvaleti falan
<laughs>
Bir projeksiyon yapardık.
ayarladım ya.
Hemen bunu nereye koyayım? Bunu ben televizyon diye sandım.
Evet.
Nereye koyayım ben bunu?
Kestanemiz.
Senin yatağına koyuyorum. Koltuğuma koyuyorum.
Hemen hazırlamaya başlayalım.
Vay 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 vay.
Ben botlarımı giyeyim.
Ne yapalım burada?
Doğal kan makinesi varken 2 dakika yakayım oraya alayım.
Heh, ay vay ulan adam zeki adam ya.
Görüyor musun? Adam zeki.
Adam işi biliyor ya.
Gazete nerede ya? Gazete gibi bir şey var mı Çağla?
Kimin kocası o?
Bak.
Ben çiğ çok severim bunu ya.
Sen şuna baksana.
Ha?
Şuna bak ya.
Bu hoş mu lan? Bu nasıl bir şey ya? Sanki böyle yumuşak yumuşak ama.
At ağzına at. Çekirdeklerini de çok güzel. Hepsini.
Şöyle <laughs> oraya doğru. <laughs> Hemen bombalayalım. Acayip efsane bir şeymiş.
Yemek mi gene Kemal onu?
Bence gerek yok.
İyi tamam kalsın.
Çağla Kaya'nın fikrini sorarsanız.
<laughs> Çağla'cığım bizim fikirlerimiz obada geçerli değil biliyorsun değil mi? Biz ne istesek yapmıyorlar.
Yazdık bunu bir yere.
Karavanlar arası mesafe alalım.
Ya.
Alalım.
Kaç metrekare yaşam alanımız var Hakan abi?
Ver de senin şu halini bir göstereyim.
Burası 4,5.
Evet. Ya işte Çağla böyle.
Selamlar. Ölçme nedenimiz ne?
Kaç metrekareye yayılabiliyor?
Branda kaç ay?
<laughs> Yayılmacı
Ha, ne kadar?
Yani 4, burası 4,5.
karavancılar.
4,5.
Şöyle geç. Arabanın üzerine.
<laughs> Yazık Kemal de orada. <laughs>
Burası 5, burası da 6 de 6. Burayı da 5 de 6 kere 5 30 metrekare yerimiz var. Yani ne yapalım, bu kadar kişi bu kadar.
İyi.
Bence de deniz kenarı. Şu anda
Manzaramız bozulmadı Çağla'cığım. İstediğimiz olmadı, manzaramız bozulmadı.
Biz denizde dedik ki şuraya çekelim bir karavanı. Hakan abi dedi ki ben denizi görmeden yapamam. Dedik elimizde bir deniz var.
Evet.
Ona bakarsın ama.
Halbuki ben de aynı şeyi söyleyecektim. Elimizde bir deniz var ama
Elimizde bir deniz var. Ona bakarsın.
Ay teşekkür ediyorum. Ben söyledim Hakan abiye ama.
O illa dedi ki ben bu denizi görmek istiyorum.
Ya işte.
O yüzden böyle bir konaklama stili yaptım.
Evet, kendisiyle bizim karavanların arasına da bakar mısın? Şey koydu ama bak.
Aha, mesafeli, mesafeli, mesafeli,
Bir açıklık var orada, mesafeli. Biz böyle dip dibeyiz. Bir bak Allah aşkına dip dibeyiz şu an. Şurada hatta böyle <laughs> santimler var.
mesafeli. En iyi şurası.
Şu araya bak.
Muti çağırıyor.
Ebrar, bak şu da bizim
Kemal.
Kemal ne çalışması yapıyorsun? Tente mi?
Işıklandırma.
Ya işte bizi dinleseydiniz çok kolay olacaktı bu iş.
Işıklandırma mı? Vah.
Bak mesafeyi boş yere ölçme.
Nasıl oy çoğunluğu fazla. Evet. Her şey burada olsaydı katılamazlardı.
Niye?
Zaten Hakan abi tek başına dediğini yaptırdı.
Evet, oba şefi olunca aynen istediğini yapıyor.
O babaşı olunca biz de. Ha.
Evet, oylamayı biz kazandık ama.
Oylamayı biz kazandık da.
Hakan bagaja çıkma.
Siz de sözünüzü.
açık olması lazım.
Aynen, bizim sözümüz hiç önemli değil. <laughs> Ne güzel şey işte. Kabileyi topluyor ortaya. Şimdi sen niye patladın?
Yeteri kadar gergin mi?
Gel, evet. Şu an çok iyi. Şu an çok gergin. Aynı senin gibi gergin.
Aynı benim gibi gergin.
Hakan abiyle sen. Hakan abi biraz gerilememiş ama.
Oo sobaya bak sobaya hayatım.
Bunları sabah... Oo. Ateş. Oo.
İyi mi?
Vallahi çok güzel.
Çok iyi.
Durduğu yer iyi oldu mu?
Çok güzel duruyor şu an.
Biraz sallanıyor biraz.
Oo bacanın biraz soğuması lazım.
Ya.
Elimi alabilmem için. Elimi alabilmem için soğuma. Ah işte adam ya. Dikkatli ol. Ulan dünyanın en hızlı boru geçiren adamı ben miyim şimdi? Dediğin gibi Hakan abi buna.
Bıktım is kokusundan.
Yarın sabah hemen buna.
<laughs> Artık karavanlarda bunu kullanıyorum. <laughs> Yeter is kokusu.
<laughs> Şuna bak, enseme sık.
Dur lan.
Tamam yeter. Enseme.
Sıktı mı?
Oo enseme çıktı var ya of. Rahatladım vallahi.
Hep fırça yiyoruz.
Kimden fırça yedin yine?
Hakan abi bunu alabilirsin.
Eşimden.
Ne oldu Nalan abla ne diyor?
İs kokuyorsun ya.
İs kokuyorsun mu diyor.
Evet. Diyor ki şeyde mi fırında mı çalışıyorsun hocam?
Şimdi boruyu tak.
Ben kamp moduna geçtim.
Hadi bakalım. Bir selam.
Hadi gençler ya.
Selam.
Uhu.
Hey, olur be.
Üşüyen anında ısınabilir.
Ha yok yok derim. Biz onu geri alalım. Şeye mi bakıyorum? Eve mi?
Şey, çocuğa baktım da
Olur mu?
Bence bu havada balık olur.
Abi ıslanmadan nasıl atacağız ya?
Gerçi alırsın artık.
Ya şu an şu keyfi nasıl bırakıp da gidelim
Ya boş ver abi ya.
Boş ver abi.
O da var ya kendine niye atın?
Dur funda atsın anlar kucağına.
Bir de hırçınlığı gitmiş
Artık yeni botları
Nalan sana da alalım.
Evet. Yağmur o biçim yağıyor ama bizim de neşemize engel değil.
Ya bırak ya. Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına bir bakar mısınız ya? Bir dakika. Bekleyin.
Adam niye o kadar?
Bekleyin.
Arkadaşlar bunlar bozulacak burada.
Bak şu kadar siyah saçlı.
Güzel sesler ya.
Nasıl mutlu oldum ya.
Çok başarılı.
Dur dur. Aşkım, aşkım, aşkım sen de beni çek karavanım şey. Ver.
Gel buradan.
Fön çek.
Çok iyi oldu.
Onur fön çek.
Yalnız
Ne oldu, tırstın mı?
Onun içi gitti zaten o şey. Hakan abi. Yazdı mı beraber cevap yazdı.
Bir şey yapalım hayatımda.
Gene aynı şeyleri söyleyip duruyor.
Yeter yeter. 4 patesi var.
Of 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 of.
Yine çok zeki.
Oo. O alevli olan benim olsun.
Bağırıyor mu? Ben şu an böyle şeylerle sanki böyle bir sürü acı var. Bu da benim. <laughs> Bir de yeşilim var.
Taytım gündeliğe geleyim de yapacak bir şey yok. Onda akşamdan cama asarım, sabaha kadar havalanır o.
Tamamdır. Sobayı ateşleyebilirsiniz. Ateşlemek isteyenler.
Kemal abi telefon nerede? Aha benimki süper. Gönder gelsin.
Soba komple yandı.
Ben dedim size, siz niye bunları yaktınız ki oradan? Telefon altlığı, o bu şu, biz bunlardan var ya deli kullanırdık ha.
Vallahi ben acıdım ya. Vallahi acıdım.
Hala küçük düşünüyorsun. Seni isteyip istememekte şüphelerim var.
Aslında bunun için istemeniz lazım değil mi?
Aynen.
Her şeyi değerlendiriyorum.
Altın altın altın.
Var var.
Bak bu.
<laughs>
İyi geceler. Evet, dalgalar şu gördüğünüz alana kadar geliyor. Arkadaşlarımızın... Evet, dalgalar şu alana kadar geliyor. Havamızın bir kısmı dağıldı. Dostlarımızı yolculadık. İçimiz buruk biraz ama şu an böyle bir yerdeyiz. Evet.
Hayatım.
Evet.
Allah ister.
Sürelim.
İki parça yere düşmesi. İçinde bir tane daha var.
Ya aşkım tek tek vereydin daha iyiydi. Ben şimdi öbürünü nerede havada tutacağım?
Ama birini bana ver.
Tamam, böyle yapalım. Çağla Hanım, bu domatesler el yapımı değil mi?
El yapımı. Kendim yaptım. Karavanda çok işimize yarıyor. Bu kışa güzel hazırlandım diyebilirim. Sadece bir yerde hata yaptım. Kış hazırlıklarını kışta yaptım. Çünkü yazın burada olmadığımız için alamadım çok uyguna.
Oğlum bir yerini keseceksin. Bak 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 bak. Eşşoğlu eşek ya. Pıt pıt pıt. Pıtı pıtı.
Hayır, orada değil. Bir yerini keserim, gel. Muzurum. Muzurum.
Bak yine çıktı oraya. Şşş. Şşş. Kötü baba. Ben kötü baba.
İnat, inat.
Benim oğlum. Benim oğlum. Benim oğlum. Benim oğlum. Benim oğlum. Dışarısı çok rüzgarlı değil mi oğlum? Oo, işte bu.
Menemenimiz hazır.
Hakan abi. Hadi abi gel abi gel abi.
Hadi gelelim bakalım.
Oo, dalgalara bak dalgalara. Gel abi gel abi.
Haydi bakalım.
Çayımız da hazır. Yağmur geldi kahvaltı yaparken. Hemen tentenin altına sığındık. Dalgalar efsane.
Kedi diyorum. Ne kadar çok yemek yemeyi seviyorsun.
Ve bir hafta sonu kampı daha biter. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.